Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Altuntop, Olta TV'den. Sizlere bugün benim çok merak edilen karides tavamı yapayım istedim. Tarif istendi. Grupta paylaşmıştım. Birkaç yerden de istediler. Dedim bari videosunu yapayım, bir kere daha pişireyim. Hemen sizlere sunayım istedim. Bu tarif daha doğrusu benim kendime ait olması şöyle başladı. Bu benim karides tariflerinden sadece bir tanesi. Bende çok var. Bu sadece bir tanesi. Bu geçen yaptığım, onu istediler. Onu tekrarlayacağım. Yalnız soğanlı karidesi Fahrettin var. Fahrettin Kömürcü. Hollanda'dan sevgili arkadaşım, değerli arkadaşım, dostum. O yapmıştı. Oradan çok başladı, hoşuma gitti. Ben de oradan başladım. Biraz değiştirerek, biraz kendi dokunuşlarımı yaparak tarifimi çıkarttım ortaya. Hemen uzatmadan başlıyorum. Malzemeleri anlatayım önce. Çok fazla bir şey gerek yok. Bütün malzemeler şu an burada. Kalabalık göründüğüne bakmayın. Her neyse hemen şöyle anlatalım. Şimdi burada karideslerim var. Burada yaklaşık 8-9 adet var. Bu benim için normal, ben 5 adet yerim. 5 ya da 6 tane yerim. 3 tane de fazla işte kalırsa sonradan soğuk da seviyorum. O yüzden soğuk da yenilebiliyor. O yüzden biraz 9 tane yaptım. Bir orta boydan biraz büyükçene soğan, kuru soğan. 2 sarımsağımız var. Burada işte ne diyeyim, acı biberimiz, sivri biber, acı biber. Karışık renkli olduğuna bakmayın, hepsi aynı acılıkta. Dereotum var.
Tuz, beyaz karabiber, biraz sirke lazım olacak. Zeytinyağı, ayçiçek yağı ve tereyağı. Bu benim baharatlı zeytinyağım. Daha doğrusu aynen baharatlı diyelim. Kuru otlu zeytinyağım. Onu da arada bir kullanabiliyorum. Malzemeler bu kadar. Bir işlem var. Hemen onu da değineyim arkadaşlar. Bunlar donmuş. Derin dondurucuda satılıyor. Özellikle yurt dışında, Almanya'da yaşayan arkadaşlar bu market zincirlerinden işte Lidl'in donmuş ürünü Arjantin Tiger Garnelen diye geçiyor. Yani Arjantin kaplan karidesi diye çevirebilirim. Bunlar çeşitli varyasyonları var. Bunlar da çeşitli varyasyon demişken onu da hemen değineyim. Bu varyasyonlarda kimisi işte pişmiş olarak satılır. İşte kimisi pişmiş ve donmuş olarak, yani soyulmuş, pişmiş, donmuş. Kimisi pişmiş, kabuklu olarak donmuş. İşte kimisi bunun, benim bu aldığım gibi soyulmuş, temizlenmiş ama pişmemiş. Ve bu derin dondurucu ürün olduğu için arkadaşlar bunu hafiften ben şimdi bir üzerindeki donmuş suyu almak için hızlı yani yapmaya çalışıyorum. <clears throat> O suyu alabilmek için hafiften tavada bir ısıtacağım, şey yapacağım, yani hafiften bir pişirir gibi bir şey yapacağım. Suyunu bırakacak yani. Suyunu bıraktım mıydı burada pişirme yapmayacağım bu tavada. Esas tavam burada. İşlemler orada dönecek. Hemen oraya dönelim. Şimdi ilk önce soğanımızla başlıyoruz. Olayın baş kahramanı aslında soğanımız. Soğanımızla başlayalım. İşte ben 7, 7, 7,5 yapıyorum. Biraz hızlı kavurmayı seviyorum. Renk alması lazım soğanımın. Böyle bütün bütün attığıma bakmayın. Aslında yaprak yaprak kızaracak bunlar. Yağın içinde o kendisini kızarta dursun. Ben hemen şurada malzemeleri bir değinme yapacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Bu dediğim gibi bu pişmiyor. Sadece buradaki suyunu salacak. Bu glazur diyorlar. Yani bunun üstündeki kaplanan, dondururken kaplanan bir su var. Onu bıraktırmaya çalışıyorum. Gereksiz bir su birikmesin diye şeyimin içinde, tavamın içinde. Öyle devam edeceğiz şimdi. Yani baharat kısmını falan hepsini sonra yapacağım.
Biraz yine bir uzun bir video olacak. Kısa kesmeye falan da uğraşmak istemiyorum. Ayrıntıları anlatayım. Çünkü bazı arkadaşlar gerçekten detaycı, ince ayrıntısına kadar bilmek istiyorlar. Bir yanlış bir şey mi yaptık diyorlar. Bir arkadaşım birisi yaparken biraz kısalım. Hızlı ısındı. Mesela bir tane arkadaşım kendi başına yapmıştı. O kendisi tarifi yani vermiştim ama kullandığı işte şeylerden olabiliyor. Sulu olmuş. Abi dedi çok çorba gibi bir şey oldu benim <laughs> yaptığım. O neden oldu ben de bilmiyorum ama hani sizinki de öyle olmasın diye ayrıntıya girerekten kesmeden size bunun çekimini yapayım ben en güzeli. Şurası hafiften hafiften suyunu bırakmaya başladı. Sarımsaklarımı da atabilirim bunun içine şimdi. Bak hemen bu arkadaşlarım sallayalım. Suyunu bırakıyor. Zaten yüksek bir derecede açmadım. Hafiften bir açtım. Biraz daha kıstım. Şöyle hafiften suyunu versin. Bu suyu, o suyu buraya istemiyorum yani. O yüzden. Yani onun için amaç. Yoksa mesela siz onu dolaptan çıkartıp, buzluktan çıkartıp buzdolabının normal gözüne alıp orada bir iki saat, bir saat bekletseniz bile o suyunu bırakıyor zaten. Pişirebilirsiniz. Yani içinin don olması önemli değil. O dışındaki suyu istemiyorum ben sadece. Çünkü o fazladan bir sıvılık veriyor bunun içine. Birazdan işlemler arasında olsun istemiyorum onu. Evet. Bu sanırım bakayım, bir şunda var. Çevireyim mi? Vermiş zaten. Yavaş yavaş pişiyor zaten. Gibi bunda hani belirtelim. Burada bir pişme var yani, yok değil. Ama o suyu bırakıyor. Yani o suyu istemiyorum. Sonra işte o suyu çektirmek için altını harlayacaksın. Bilmem ne yapacaksın. Bu sefer <clears throat> fark etmeden kurutursun. O da var. En güzeli böyle şu suyu salsın. Yeter. Bunu ben kapatabilirim. O orada halleder. Pardon. Evet, soğanlarım önemli olan. Onlara renk gelsin istiyorum. Şöyle soğanlarıma da renk geliyor. Bence iyi. Evet. Şöyle bak, yaprak yaprak açıyorum. En sevdiğim şey hali bu benim. Ya siz dersiniz ki ya bu ne kocaman kocaman derseniz ya bölün yani. Kendiniz de şey yapabilirsiniz. Ben soğanın ölmeden renk almış halini seviyorum. Yani siz derseniz ki ya bu çok şey duruyor. Yani gerçi bunun pişmiş son halini gördüğünüzde Şey anlarsınız yani soğanlar neden iri bıraktığımı anlarsınız. Öldürmemek lazım. Yani soğan içinde lezzet verecek. En büyük olayımız bu. Şu soğanların yaprak yaprak olması arkadaşlar. O lezzeti o veriyor. Kesinlikle böyle bırakmaya çalışın yani. Gördüğünüz gibi sarımsaklar da iri bırakıyorum. Kızardılar zaten. Şimdi hemen karideslerimi burayla buluşturacağım. Onlara bir başlayayım, el atayım. Bir yardımcı olur musun abi? Ya şu suyu istemiyordum. O su bunun üstündeki kaplama suyu. Yani kendi öz suyu falan değil. O merak etmeyin. Lokum gibi de olacak bu. Yani bazıları şöyle bir şey söylüyor. Abi işte bunun suyu giderse kuru olur, diri olur, sert olur. Olmaz kardeşim. Sırada arkadaşlar biberlerim var. Hani acı biberlerim. Bunları hemen dediğim gibi şeylerle, garnıyla, karideslerle hemen atıyorsunuz. Bu kavurma işlemini yapıyorsunuz. Burada yani hızlı olmamın nedeni, hızlı olmaya çalışmamın nedeni şey alsın yani bu kurutmayalım. Ama güzel de olsun yani biberlerle falan güzel aromasını alarak pişsin. Hemen tereyağıma geçiyorum. Bu tereyağı çok gelebilir. Ben bir kaşık gözü kararı ayarladım. Yani dileyen yarısını da kullanabilir. Ama mutlaka bir parça tereyağı koyun içine. Tereyağı yani bağlayıcı bir tat verecek onun. Kızartmak için değil, bağlamak için. Yani şu an benim şeyim hani pişme şeyinde yani çok yakın. Yani uzun süre pişirmeyeceğiz. Şu an benim soğanlarım yumuşuyor. Gördüğünüz gibi soğanların falan şeyini aldı. Bu tereyağı eridi miydi? Hani hepsi bir kıvamını alacak. Sonra söndürme işlemine geçeceğim. Söndürme işlemi şimdi bakar mısın? Hemen arkadaşlar şöyle bir çay bardağı alın. Çay bardağının içine önce sirkeyle başlayın. Göz kararı yapacağım. Biz normal bir elma sirkesi kullanıyoruz. Siz yani herhangi bir sirke alabilirsiniz. Şöyle göz kararı yapıyorum. Yaklaşık yani dörtte birine yakın gördüğünüz gibi. Yani biraz daha fazla olabilir. Biraz fazla oldu. Evet. Şöyle güzel. Yani 2 yemek kaşığına yakın bir sirke. Yarım limonun suyu, öyle çok ağım şahım hani dolu dolu olmasına gerek yok. Aroma ve ekşilik için yapıyoruz tamamen bunu.
Evet. Bu benim işimi görür. Sirkemiz, limonumuzu karıştırdık. Hemen üzerine su alıyorum. Burada tarifin, tavanın büyüklüğü ve içindeki malzemenin oranına göre ayarlıyorum arkadaşlar bu suyu. Karabiber ne kadar? İşte karabiber atın şöyle. Pardon arkadaşlar, bu beyaz biber. Şöyle bir atın yani, bol atın. Şeyi bol atabilirsiniz bu beyaz biberi. Aroması çok güzeldir. Tuzumuz tabii ki. Tuzda da kaya tuzu kullanıyorum. Deniz tuzu da kullanabilirsiniz. Benimki bu neydi bunun adı? Ya bu Himalaya tuzu yok mu? Oh. Evet. Tuz yeterli. Söndürmesini birazdan yapacağım. Önce dediğim gibi şunun hemen bir karışımını yapalım. Şöyle. Evet. Evet, evet, evet. Mesela bazı soğanlar almamış. Hemen onlara biraz şey veriyorum. Baskı uyguluyorum. Oradan alsın şeyi, biraz yumuşatsın kendini. Evet, işte karideslerim <clears throat> rengini aldı. Pembeleşti mi zaten karidesin özelliği bu arkadaşlar. Pembe rengi aldım mı bilin ki pişmiştir yani. Veyahut da pişmeye çok yakındır. Onu hafiften bir tur daha çevireceğim. Zaten yetti bu bunlar için. Evet. Şimdi biraz harlayacağım. Harlamadan önce şurada bir tane soğanımın birisi inat ediyor. Pişmeyeceğim ben diye. Onu anlamıyorum niye. Evet ama oldu. Bu oldu. Hiçbir şey unutmadım. Malzemelerden bir tek söndürmesini yapacağız. Söndürme işlemine girerken arkadaşlar biraz hızlandırıyorum ateşini. Böyle bir altının ateşini. Şöyle bir casurtu cusurtu duymak istiyorum. Duyuyorsunuz mu? Bunu istiyoruz yani. Şu çızırtı gelecek. Bu cızırtıyı duyduk muydu bizim olayımız oluyor. Hemen söndürme işlemi. Söndürme işlemi için dediğim gibi neydi? Su, sirke, birazcık limon. Şöyle hafiften üzerine gezdiriyorum. Bakayım bu sululuk oranı yeter. Bu suyu biraz çektirmem lazım. Aynen böyle altı açıkken. Tamam mı? Şimdi buradaki olay söndürme şeyi. Tabanın dibindeki aromaları bu sos olarak üzerine alıyoruz arkadaşlar. Suyu çektiriyoruz. Aynı zamanda da karideslerin daha yumuşak düşmesini sağlıyoruz. Yani tava ile pişirilip sertleşen karidesler falan olur. Sert düşer.
Onun önüne bu şekilde geçiyoruz. Daha bir hoş tadı oluyor, yumuşak bir tadı oluyor. Limonumuzu çekiyor, sirkemizi çekiyor. Şimdi bu limon, sirke ve su karışımının esprisini de anlatayım. Buradaki espri, oradaki amaç da işte bir tatlı bir şey vermek, ekşilik vermek. Kendini iyice bağladı. Böyle şey olmaya başladı. Sos dediysem yani yağ, ondan sonra söndürme işleminde kullandığım limon, sirke karışımı suyum ve tavanın dibindeki o pişerken yapışan aromalar hepsi işte bir harman oldu. Şu an benim yemeğim pişti. Karidesim pişti arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Şöyle altını kapatıyorsunuz. Yani bunu nasıl diyeyim size? Bir iki dakika dinlenme süresi verirseniz daha hoş bir tadı olur. Hemen de yiyebilirsiniz. Ben acıktım derseniz <laughs> ayrı bir olay. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Malzeme listesini altta açıklamalar kısmına yazacağım. Ayrıca beğeniyorsanız arkadaşlar Olta TV kanalımı lütfen ilk defa geldiyseniz, ilk defa gördüyseniz kanala beğenip abone olursanız, bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımda takip edebilirsiniz. Gelir gelmez haberiniz olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Vakit itibariyle de Türkiye açmıştır belki. Açmak üzeredir. Onlara da hayırlı iftarlar dilerim. Allah'a emanet.